İzlerinde yürüyordum. Sevinçliydim ama kırılacağını bilmesine rağmen Tanrı'ya kendisini büksün diye dua eden bu solgun yüzlü, tehlikeli adamın ardından gittiğim için titriyordum aynı zamanda. Ne yapabilirdim ki? Aynı duaları okuyordum. Yalnız şu farkla, Francis coşarak, bense titreyerek. Bana dönmemi söylemişti. Nasıl dönebilirdim ki? Bana yedirdiği tanrısal ekmek çok tatlıydı çünkü. Rahiplerin açlıktan homurdandıkları bir geceyi hatırladım. Francis kaşlarını çatıp kızmıştı. Önünüzde değirmen taşı büyüklüğünde tanrısal somunun bulunduğunu görmediğinizden acıkıyorsunuz. Görmediğiniz için de uzanıp sizi sonsuza kadar doyuracak olan bir dilim ekmek kesip yiyemiyorsunuz. Nikos Kazancakis, Allah'ın fukarası.